Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Risalet davasını, peygamberlik davasını, tevhid davasını insanlara bulunmuş olduğu, yaşamış olduğu coğrafyaya anlatmaya başlamıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşamış olduğu Arap topluluğunun içinde tek olan Allah'ı ve Allah'ın elçisi olduğunu insanlara imana, inanmaya davet ediyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları buna davet ederken Yahudiler aynen şöyle diyordu. Bu Muhammed aleyhisselam, bunun yanındakiler ümmidir. Bunlar okuma yazma bilmez. Bunlar ilim nedir bilmez. Bunların mektebi cehalettir diyorlardı. Bunlar Muhammed aleyhisselam, Muhammed aleyhisselamın etrafındakiler, bu İslam topluluğu, İslam'a inanan Müslümanlar, bunlarda ileri görüşlülük yok. Bunlarda yobazlık var, bunlarda gericilik var, bunlar bilim nedir bilmez diyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ya eyyühen nebiyyü, Ya eyyühellezine amenu la terfa'u esvatakum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındakilere Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Ya eyyühellezine amenu la terfa'u esvatakum fevka savtin nebiyyi. Ashab-ı kirama sakın benim Habibimin yanında sesinizi yükseltmeyin. Sesinizi yükseltecek bir iş yapmayın. Ona Muhammed diye bile seslenmeyin. Ya Resulallah, Ya Nebiyallah, Ya Habiballah diye seslenin diye buyurdu. Emretti. Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kıyamete kadar gelebilecek Allah'ın izin verdiği, haber verdiği birçok hadiseyi bilen, birçok ileriki zamandan haber veren Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a yanındakilere gerici, yobaz, cahil diyorlardı Yahudiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatmaya devam etti. Ashab-ı kiram efendilerimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı Rabbimizden devamlı bir ihtar içerisindelerdi. En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ummahatuhum. Ey inananlar dikkat edin. O içerinizde bulunan peygamber var ya, o peygamber. O Nebi-i Zişanım var ya benim Habibim. Evlâ bil mu'minîne min enfusihim. Sizin canınız bin tane canınız olsa yine ona feda edeceksiniz. Onun canı sizin canınızdan çok çok kıymetlidir. Ve onun ezvacı tahiratı hanımları sizin annelerinizdir, annelerinizdir. Zerre leke sürdürmeyeceksiniz dedi Rabbimiz Celle Celaluhu. La terfa'u esvatakum fevka savtin nebiyyi en tahbata a'malukum ve entum la teş'urun. Sakın o Habibimin sözünün üstüne söz söyleyen olursa bütün amellerini hapt ederim, silerim.
Niye siliyor Allah Azze ve Celle? وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. O Muhammed Aleyhisselam ne getirdiyse bendendir. O ne söylediyse vahiydir. O ne söylüyorsa kendi nefsinden söylemez. O hiçbir şeyi kendi nefsi, hevası ve çıkarı için söylemez. O tamamen benden aktarıyordur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiram efendilerimize Bedir'e giderken sordular. Dediler ki kanaatiniz nedir? As- Ensar-ı kiram efendilerimiz aynen ya Resulallah, sen önümüzde deniz olsa, bize şu denizi göstersen, denize girsen ve girin desen, vallahi ma tehallefe minna raculun vahid, bir kişi bile bizden geri kalmaz ya Resulallah. Sen gir de biz girelim. Sen gir biz peşinden gelelim. Vallahi bir kişi bile canını düşünerek peşinden gelmez. Herkes canını feda eder senin için ya Resulallah dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan günümüze kadar şeytan aleyhillâne, şeytanın uşakları, Bizans, Roma'nın çocukları, Olimpos'un çocukları, Selçuklu'nun torunlarından, Osmanlı'nın evlatlarından, ellerinden Kur'an'ı alamayacaklarını, indiremeyeceklerini anladılar. Gönüllerinden imanı söküp alamayacaklarını anladılar. Hanımlarının, kadınlarının başlarından, üzerlerinden çarşafı alamayacaklarını, başlarından o tesettürü alamayacaklarını anladılar. Tesettürü değiştirdiler. İnsanların imanını, imanın hakikatlerini değiştirdiler. İçimizden gibi gözüken hocalar türettirdiler. Münafıkları, münafık alim denilen sözde alimleri türettirdiler. Muhammed Aleyhisselam da sıradan bir adam demeye başladılar. Haşa Muhammed Aleyhisselam'a salavat getirmek yalakalıktır demeye başladılar. Muhammed Aleyhisselam da kimmiş? Onun sözü de sıradan bir söz. Böyle bir hadis yok, böyle bir söz yok, onun böyle bir sözü yok. Hepsi uydurma dediler. Müslümanların inancını kalplerinden sökemeyeceğini anlayınca inançlarını değiştirmeye, tahrif etmeye başladılar. Muhammed Aleyhisselam'ın sözünü ekrana çıkarken bir deve idrarıyla çıkıp dalga malzemesi yaptılar. Muhammed Aleyhisselam'a, hanımı Ayşe annemize her türlü iftiraları attılar. Daha geçen hafta yüzde doksan dokuzu Müslüman olan seksen yedi milyonluk ülkemizde insanlar evlatlarını okusunlar, bilgi sahibi olsunlar, yetişsinler, büyük adam olsunlar diye gönderdikleri fakültede hoca denilen insan müsveddesi bir adam çıktı. Muhammed Aleyhisselam haşa sümme haşa sekiz yaşındaki kızlara sulanan bir sıbyancıdır dedi, haşa sümme haşa. Kıymetli Müslümanlar, Müslüman olan bir toplulukta, yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede Muhammed Aleyhisselam'a bunu dediler. Hiç kimseden çıt yok. Hiçbir yerden çıt yok. Bir Müslümanın, bir cemaatin bir ferdinin, bir tarikatın bir ferdinin yapmış ya da yapmamış olduğu bir olaydan dolayı ekranları patlatan, ülkeyi ayağa kaldıran, ülkeyi, insanları ifsada ve fesada sürükleyen, insanların imanını çalmak için uğraşanlar, Muhammed Aleyhisselam'a söz edilirken, iftira edilirken ağızlarını açmadılar, açmıyorlar. Sözde muhafazakarlar, sözde kalemşörler, kelamşörler bir tane cümleyle Muhammed Aleyhisselam'ı savunmuyorlar. Bir tane cümleyle Muhammed Aleyhisselam'a karşı kanun çıkarılsın, ona hakaret etmek suç olsun kimse diyemiyor. Ali amcaya, Veli amcaya, Ahmet Efendi'ye, Mehmet Efendi'ye, falanca siyasiye, falanca tarihte yaşamış bir adama söz söylemek, aleyhinde konuşmak, hakaret etmek suçken, hakaret etmek kanunen zindana girmeye sebepken, alemler kendisi adına yaratılan, hürmetine yaratılan Muhammed Aleyhisselam'a iftira atıyor, sövüyor, hanımına iftira atıyor, her türlü alçaklığı yapıyor ama Müslüman olan milletin, Müslüman evlatlarının karşısında hoca diye anılıyor. Uhud olsa biz Muhammed Aleyhisselam'ın önüne geçerdik diyen muhafazakar Müslümanlar nerede? Bedir olsaydı biz de Musab Bedir olsaydı biz de Abdurrahman bin Avf gibi biz de Muhammed Aleyhisselam'ın önüne geçerdik. Uhud olsaydı Hamza gibi göğsümüzü siper ederdik deyip naralar savuran Müslümanlar nerede? Musab bin Ümeyr gibi Peygamber Aleyhisselam'ı biz de savunurduk diyen Müslümanlar nerede? Nesibe Hatun vardı Uhud'da. Hani bir Nesibe vardı radıyallahu anha. Uhud'da su taşımak, yaralıların yarasını sarmak için geldiği Uhud'da İbni Kamiye'nin Muhammed Aleyhisselam diye öldürdüğü, şehit ettiği Musab bin Ümeyr'i görünce ve ben Muhammed Aleyhisselam'ı öldürdüm, Muhammed Aleyhisselam öldü diye haykırınca İbni Kamiye'nin önüne atıldı Nesibe Hatun, Nesibe radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o günü anlatırken diyor ki meltefettu yeminen ve la şimalen illa ra'aytuha tukatilu. Ben diyor o gün Uhud günü önüme bakıyorum Nesibe, arkama bakıyorum Nesibe, sağıma soluma bakıyorum Nesibe. Erkekler kılıcınızı Nesibe'ye verin, o beni savunsun dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Musab'ı şehit eden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o en çok benzeyen, Peygamber Efendimiz diye şehit ettiği o Musab bin Ümeyr'in kılıcını aldı. Efendimiz'e karşı, İbn-i Kamiye'ye karşı Efendimiz'i savundu. İbn-i Kamiye on üç kılıç yarası, boynuna attığı bir darbe bir yıl iyileşmedi sadece. Seneler sonra torunları nene bize Uhud'u anlat dediğinde Uhud'u anlatmama gerek yok deyip açtı, boynundaki yarayı gösterdi. Uhud budur dedi.
Nesibe Hatun, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'dan sonra Nesibe Hatun'un karşısında dedi ki ey Nesibe, Uhud'da ne yaptın sen öyle? Sağıma bakıyorum sen, soluma bakıyorum sen. Sen nasıl bir kadınsın ey Nesibe? Ben Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam. İste benden, iste ben de senin adına Allah'tan isteyeyim. Ya Resulallah dedi, ailemle birlikte cennette seninle olmak istiyorum. Allahümme cealhum rufakâi fil cenne. Ey Allah'ım Nesibe'yi ve ailesini cennette bana komşu eyle. Cennette benim yanımda eyle. Uhud'a gidersek, Uhud'da biz de Resulullah'ı savunuyoruz diyen Müslümanlar, Sümeyra Hatun'u dinleyin. Babası Ubeyd, kocası Haris, oğulları Muaz ve Muavviz Bedir'den sonra bir de Uhud'da geldiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına. İbni Kamiye'nin o Muhammed'i öldürdüm sözünü duyunca savaş meydanına atıldı Sümeyra annemiz. Ashab-ı kiram efendilerimiz Sümeyra annemizi görünce bak Sümeyra baban Ubeyd şehit olduğu yerde yatıyor deyince koştu babasının yanına. Allah şehadetini kabul etsin ama bana Resulullah'ı gösterin, Resulullah öldü diyorlar. Babasından sonra ilerledi. Bak kocan Haris şehit oldu dediler. Bana Resulullah'ı gönderin, kocamın Allah şehadetini kabul etsin dedi. En son oğlu Muaz ve Muavviz, gencelik delikanlılar Resulullah'ı savunurken parçalanmışlar. Yerde kanlar içinde yattığını görünce bir ana yüreğiyle duraksadı. Babası veya kocasındaki tepkiyi veremedi. Allah şehadetini kabul etsin dedi. Sadece bir an duraksama, bana Resulullah'ı gösterin. Resulullah Aleyhisselam nerede? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına götürdüler. Zor durdurdular ki Resulullah'ı görünce sarılacaktı. Gözyaşlarını Resulullah'ın cübbesiyle sildi. Dedi ki ey Sümeyra, sen nasıl bir kadınsın? Kulli musibetin ba'deke celelün ya Resulallah. Senden sonra bütün musibetler, kocam gitmiş, babam gitmiş, evlatlarım kanlar içine bulanmış. Senden sonra hepsi hafiftir. Sen hayattasın ya ya Resulallah. Gerisi benim için teferruattır dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'da kadınlar korudu. Şimdi Müslümanların koruyamadığı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı iki milyar Müslümanın tükürüğüyle boğacağı insanlar karşısında sessiz kaldığı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Uhud'da Nesibe annemiz, Sümeyra annemiz korudu. Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sefer esnasında devesinin hafif Resulullah'ın devesinin önüne geçtiğini gören oğlu Abdullah'ı, Abdullah bin Ömer'i devesinden indi, koştu, devesini durdurdu, in aşağıya dedi. Sakın bir daha vallahi Hattab'ın oğlu Ömer hayattayken Resulullah'ın devesinin önüne bile bir deve geçemez dedi. Oğlunu deveden indirdi, geç geriye dedi. Resulullah'ın devesinin önüne bile bir deve geçemez. Hazreti Ömer Efendimiz, Sümeyra annemiz, Nesibe annemiz, Ebu Bekir Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öyle muhafaza ettiler ki bizlere o mirası bıraktılar. Kıymetli Müslümanlar, şimdi Hazreti Ömer'in yerle bir ettiği, Hazreti Ebu Bekir'in, onların torunları Fatih'in, Kanuni'nin, Yavuz'un yerle bir ettiği, yerin dibine soktuğu insanların çocukları, onların uşakları ülkemizde Muhammed Aleyhisselam'a sövüyorlar ama kimseden ses çıkmıyor. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Onlar ağızlarıyla, elleriyle, tuzaklarıyla, hileleriyle, her türlü işleriyle Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihal kafirun. O kafirler mutu bi gayzikum, hırslarından geberseler de, tuzaklarında boğulsalar da hiç fark etmez. Ne hale gelirlerse gelsinler, çatlasalar da patlasalar da. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihal kafirun. Allah nurunu tamamlayacak. Allah nurunu tamamlayacak. Ama ve lakin bir Müslüman olarak, bir Müslüman olarak o nur tamamlanırken sen işin neresindesin? Allah Azze ve Celle ona bakacak. Ben işin neresindeyim? Biz işin neresindeyiz? Allah Azze ve Celle ona bakacak. Kıymetli Müslümanlar, gelin Allah nurunu tamamlarken o nura bir damla katık olmaya çalışalım. O nurun bir zerresini de bir ay, biz aydınlatmaya çalışalım. Müslümanları asgari ücret zammıyla, Müslümanları asgari ücretle, gıda fahiş fiyatlarıyla, Müslümanları geçim derdiyle boğanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sövdürenlerdir. Onlar Müslümanların bunların araç değil amaç olmasını gaye edinenlerdir. Maaşımız, dünyevi geçimimiz, maişetimiz bizim için amaç değil araçtır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın namusunu, annelerimizin namusunu, İslam'ın namusunu korumak, İslam'ı yaşamak amacımızdır. Rabbim amacını, gayesini yerine getirenlerden eylesin.